Afganistan'da yönetimi ele geçiren Taliban ilk basın toplantısını düzenledi. Kabil'de eski hükümetin kullandığı medya merkezindeki basın toplantısına Kur'an tilavetiyle başlandı. Ardından sözü alan Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit, zafer için ulusu kutladıklarını söyledi. BBC Türkçe'nin aktardığı bilgilere göre Taliban'ın ülkede kontrolü ele geçirmesinden sonra düzenlediği ilk basın toplantısında konuşan sözcü Zabihullah Mücahit, 20 yıllık mücadeleden sonra ülkemizi özgürleştirdik ve yabancıları kovduk. Bu tüm ulus için gurur duyulacak bir andır dedi. Afganistan'ın artık bir savaş ya da çatışma alanı olmayacağından emin olmak istediklerini söyleyen Mücahit, bize karşı savaşan herkesi affettik. Düşmanlıklar sona ermeli. Hiçbir iç ya da dış düşman istemiyoruz diye konuştu. Kabil'de kaos görmek istemiyoruz diyen sözcü şöyle devam etti. Planımız Kabil'in kapılarında durup geçiş sürecinin yumuşak bir şekilde tamamlanmasıydı. Ancak bir önceki yönetim öyle iktidarsızdı ki güvenlik güçleri güvenliği sağlayabilmek için hiçbir şey yapamadı. Biz bir şey yapmalıydık. Kabil sakinlerinin güvenliğini sağlamak için kente girmeliydik. Zabihullah Mücahit, uluslararası topluma kimsenin zarar görmeyeceği yönünde güvence vermek istiyorum. Uluslararası toplumla herhangi bir sorun istemiyoruz diye konuşurken, dini ilkelerimize göre hareket etme hakkımız var. Diğer ülkelerin farklı yaklaşımları, kuralları ve düzenlemeleri var. Afganların da değerlerimiz uyarınca kendi kurallarına ve düzenlemelerine sahip olma hakkı var diye konuştu. Mücahit kadın hakları konusunda da şeriat düzeni altında kadın haklarına bağlıyız. Bizimle omuz omuza sıkı çalışacaklar. Uluslararası topluma herhangi bir ayrımcılık olmayacağı konusunda güvence vermek istiyorum dedi. Sözcü Zabihullah Mücahit kadın hakları konusundaki bir soruyu da kadınların çalışmasına ve öğrenim görmesine kendi çerçevemizce izin vereceğiz diye yanıtladı.